Kanalından herkese merhabalar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Çıkarma işlemini tahmin etme, tahminle gerçek sonucun farkını söyleme. İyi seyirler dilemeden önce kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Evet, öncelikle bir işlem yazalım. 13'ten 12'nin çıkarıldığı bir işlemde önce bir tahminde bulunalım. 13 en yakın onluğa yuvarlayarak tahmin edeceğiz. 13 birler basamağı 5'ten küçük olduğu için 10'a yuvarlanır. 12'de yine birler basamağı 5'ten küçük olduğu için 10'a yuvarlanır. İşlemimizin tahmini 10'dan 10 çıktı, 0 olacaktır. Şimdi işlemin gerçek sonucuna geçelim. Gerçek işlemi yapalım. 13'ten 12'yi çıkardığımız işlemde 3'ten 2 çıktı 1, 1'den 1 çıktı 0. Şimdi işlemin gerçeği ile tahmini arasındaki farkı bulalım. Sizin de gördüğünüz gibi işlemin gerçeği 1, tahmini 0. Sizin de tahmin edebileceğiniz gibi işlemin gerçek sonucu 1, 0 ile farkı 1 olacaktır. Gerçek sonuç 1 fazla olarak söyleyebiliriz. İkinci bir işlem geçelim. 17'den 14 çıktı. 17'nin birler basamağında 7 var. 7 5'ten büyük olduğu için bir sonraki onluk olan 20'ye yuvarlanır. 14'ün birler basamağında 4 var. 5'ten küçük olduğu için önceki olan önceki onluğa yuvarlanır. 10. 20'den 10 çıktığı gibi 2 onluktan 1 onluk çıktı. Tahminimiz 10. İşlemin gerçek sonucuna geçelim. İşlemin sonucunda 17'den 14'ün çıkarma işleminde 7'den 4 çıktı 3, 1'den 1 çıktı 0. Gördüğünüz gibi gerçek sonuç 3, tahmin 10. İkisi arasındaki farkı bulalım. Tahmin 10 olduğu için üstte yazıyoruz. Tahminden 3'ü çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi tahmin daha fazla burada. Öyleyse sonuç 7. Burada gerçek sonuç tahminden daha azdır diyoruz. Kaç azdır? 7 az olarak söylüyoruz. 21'den 19'un çıkarıldığı bir işlemde 21'deki birler basamağında 1, 5'ten küçük olduğu için yuvarladığımız sayı ilk 10, daha önceki 10, 20'ye yuvarlıyoruz. 19'u 5'ten büyük olduğu için birler basamağındaki 9, bir sonraki onluğa yani 20'ye yuvarlıyoruz. 20'den 20 çıktı 0. İşlemin tahmini 0 diyoruz. Ama gerçek sonuca geldiğimizde 21'den 19'u çıkardığımız işlemde şimdi bakın 1'den 9 çıkmaz. Onluk evinden 1 aldık. Burası oldu 11. Burada kaldı 1. 11'den 9 çıktı 2. 1'den 1 çıktı 0 diyoruz. Evet, işlemin sonucu 2, tahmin 0. Öyleyse ne yapıyoruz? İşlemin sonucu 2, tahmin 0. 2 ile 0'ın farkı 2'dir. Burada fazla olan gerçek işlemin sonucu olduğu için gerçek işlemin sonucu 2'yi fazla diyoruz. Evet. 41 sayısından 19'un çıkarıldığı bir işlemde 41 siz de gördüğünüz gibi birler basamağında 1 var. Önceki onluk olan 5'ten küçük olduğu için ona 40'a yuvarlanır. 19'un birler basamağında 9 var. O da bir sonraki onluğa 20'ye yuvarlanır. 4 onluktan 2 onluğu çıkardığımızda 2 onluk kalacaktır. Yani cevap 20 olacaktır. Bu tahmin. Cevap değil, özür dilerim. Şimdi işlemin sonucuna geçelim. İşlemin sonucunda bakın 41'den 19'un çıkarıldığı işlemde 1'den 9 çıkmaz. Onluk evinden 1 onluk aldık 11. Onluk evinde kaldı 3 onluk. 11'den 9 çıktı 2. 3'ten 1 çıktı 2 diyoruz. Şimdi tahmin 20, gerçek sonuç 22. Gerçek sonucun daha fazla olduğunu görüyorsunuz. Tahmin 20, 20, gerçek sonuç 22. 22 ile 20'nin arasında fark 2. Hangisi fazla? Gerçek işlem 2 fazla diyoruz. 53 sayısından 29'u çıkaralım. Öncelikle 53 birler basamağında 3 olduğu için 50'ye yuvarlanacaktır. 29'un birler basamağında 9 olduğu için bir sonraki onluk olan 30'a yuvarlanacaktır. 5 onluktan 3 onluk çıktı. 2 onluk, yani cevap 20 olacak. İşlemin gerçek sonucuna geldiğimizde 3'ten 9 çıkmaz. Onluk evinde 1 onluk aldık 13. Onluk evinde 4 onluk kaldı. 13'ten 9 çıktı 4. 4'ten 2 çıktı 2. İşlemin sonucu 24. Tahmin 20. Bakın işlemin sonucu 24. Tahmin 20. O zaman 24'ten 20'yi çıkardığımızda 4'ten 0 çıktı 4. 2'den 2 çıktı 0. İşlemin sonucu 4. Bu fark fazla olan işlemin sonucu demek ki 4 fazla diyoruz.
Son bir işlem daha yapalım. 39'dan 14'ün çıkarıldığı işlemde 39'u 40'a yuvarlıyoruz bir sonraki onluğa. 14'ü 5'ten küçük olduğu için birler basamağındaki 4, bir önceki onluğa yuvarlıyoruz. 10, 4 onluktan 1 onluk çıktı. 3 onluk, yani tahminimiz 30. İşlemin gerçek sonucuna geçtiğimizde 39'dan 14'ün çıkarıldığı işlemde 9'dan 4 çıktı 5, 3'ten 1 çıktı 2. Gördüğünüz gibi işlemin sonucu 25, tahminimiz 30. 30'dan 30 daha fark, tahmin daha fazla olduğu için tahminden gerçek sonucu 25 çıkarıyoruz. Burada işlemin gerçek sonucunun tahminden az olduğunu görüyoruz ve kaç az olduğunu görüyoruz. 10'dan 5 çıktı. 5 diyoruz. 2'den 2 çıktı 0. Burada 0'dan 5 çıkmaz. 1 onluk aldık. 10. Burada kaldı 2. 2'den 2 çıktı. 10'dan 5 çıktı 5. 2'den 2 çıktı 0 diyoruz. Ve işlemin gerçek sonucuyla tahmin arasında 5 fark var. Bu da işlemin sonucunun 5 eksik olduğunu, az olduğunu buradan görebilirsiniz. Evet sevgili çocuklar, bir çıkarma işleminde tahminle ilgili alıştırmalarla tahmin etme, tahminle gerçek sonucun farkını bulma videomuz burada sona ermiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız.